Selamünaleyküm arkadaşlar. Türkiye Güvercin Federasyonu'nun 6.sı düzenlenen Güvercin Festivali'ndeyiz. Mısır Baska, Hünkârı Kelebek, Bursa. Bu bölümde hünkârları göstereceğiz sizlere. Hünkârcı arkadaşlar da kendi ayrılan bölümleri maşallah çok iyi doldurdular. Neymiş? Düz kanat. Düz kanat diye geçiyormuş hünkârda. Bu da düz kanat birincisi diyelim. Sahibinin emeklerine sağlık. Bunlarda da kafa yapısı tepe ve gül. Kafes eğitim verilmemiş fazla. Şu gülü görüyorsunuz arkadaşlar. Kafadaki tepe biraz sivri olması gerekiyor. Ne oldu lan erkek? Gülü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da sümbüllü diye ama bu da ikinci olan kuşumuz. Bu da çavuşlu. Çavuşlu deyince de bakıyor yani. Biliyor bir de ismini. Bu da çavuşlu da birinci olan kuşumuzmuş arkadaşlar. Bu da gene sümbüllü. Şöyle. Bu da mavi çavuşlu muydu? Bu da mavi çavuşlu olması gerekiyor. Bunlar da herhalde çavuşlarda kuyruk pareleri tam oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Bu da kuşumuz ikinci olmuş. Normalde kuyruk pareleri de tam olması gerekiyor. Bu boğma herhalde. Bunlar da yedi veren diyorlar. Gül kurusu gibi böyle bir kanatları var. Çok temiz. Bunlar da mavi çavuşlular. Şöyle gene mavi çavuşlu. Evet, kuyruk pareleri, tepeler, güller.
Yanında markası var ama tam göremiyoruz arkadaşlar. Burada gene şöyle hızlı geçeceğim. Araya bango sıkışmış. Ama hızlı geçmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle mavi kanat kuyruk. Bu da ikincisiymiş. Hemen bunu da görmüş olalım. Bu da parça kanat. Bu da sanırım birinci. Bu da ikinci olan kuşumuz. Maşallah. Bu da kestane konu kuyruk, artık erkek birincisi herhalde. Dişi erkek ayrı yarışıyor arkadaşlar bunlarda. Şampiyonlar hep bu sıraya denk gelmiş. Bu da ikinci. Bu da boğmalardan. Festivalin en güzel kuşları arkadaşlar. Sepet kuyruklar maşallah. Maşallah maşallah. Paçalı. Kafa titretmelerini, kuyrukları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hünkârlara biz devam edelim hızlı bir şekilde gene. Boğma hünkârlar. Evet, bunların da şampiyonlar geliyor şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey göstereyim size. Puanlama sistemi nasıl puanlama aldığına dair Hünkâr Komisyonu'nun güzel bir şöyle yapalım. Gaga 4 puan 3.6 almış. Göz 7 puan 6 almış. Tepe 7 puan 3.8 almış. Kafa yapısı 12 puan 8.4 almış. Gül 8 puan 6 almış. Kanat 5 puan 3.4 almış. Gövde yapısı 10 puan 6 almış. Ayak 10 puan 7.6 almış. Kuyruk 6 puan 4.4 almış. Duruş postür 10 puan 6 nokta almış. Desen pare 6 puan 3.6 almış. Tüy yapısı 7 puan 5.8 almış. Temizlik bakım 4 puan 3.8 almış. Hakem puanı 4. Toplamda 70 nokta.
6 puan almış bir kuşumuz. Güzel bir puanlama sistemi de olmuş. Çok açıklayıcı ve net. Yani kazanmamış olmasına rağmen şöyle Hünkârı Komisyonu tebrik ederiz. Düzenli bir çalışma olmuş gerçekten de. Şimdi Bango ile Baska'nın da hakkını yememek lazım arkadaşlar bu konuyu. Bango ile Baska o kadar çok gelen kuşlar var ki. Yani onların hepsini böyle tek tek, yani onu yapmadığı halde Enes kardeşimizi ilk bölümde belki dinlemişsinizdir. Saat 4'te bitti işimiz diyor. Hünkârı bu sene ilk defa yarışıyor. Çok düzenli olmuş. İnşallah seneye katılımlar daha da fazla olur. Bu düzende böyle devam eder. Emeklerine sağlık Hünkârı Komisyonu'nun diyelim. Şöyle bu da boğmada ikinci olan kuşumuz. Bu da boğmanın erkek dişi bilemiyorum. Yazıyor mu değerlendirme puan cetveli? Anladığım kadarıyla yarışan kuşların hepsinin, bu da boğmada üçüncü olan kuşumuz. Aldıkları puan, nereden ne puan almış hepsini tek tek yazmışlar. Boğmada üçüncü olan kuşumuz. Yani puanlamalar mesela bu Sümbüllü Hünkâr'da aldığı puan toplamda 86.2. Bu kuşumuz birinci olmuş. Hangileri hangileriyle yarıştı bilemiyorum. 83.2 almış bu kuşumuz da. Şöyle bu kuşumuz üçüncü olmuş. Yani aralarında inanın gerçekten de 85.8, 86.2 almıştı birinci kuşumuzda. 85.8 alarak Mustafa abiyi görsek kendisini tebrik edeceğim. Gerçekten de çok güzel yapmışlar. Şöyle devam edeceğim. Gene araya bango sıkışmış gene. Evet, bir şampiyon da araya sıkışmış. Dediğim gibi Hünkâr'a ayrılan bölüm. Hünkârcı arkadaşlar bu sene ilk defa yarışıyor. Onun için arada gene bangocular almıyor. Bango aşırı derecede kategori fazla olduğundan dolayı kanat, kanat kuyruk, renkleri hepsi farklı farklı olduğundan dolayı bangocular almıyor. Seneye inşallah burası yetmeyecek bizlere. Daha da fazla olacak. Bu birinci olan kuşumuz. Mavi kanat kuyrukta üçüncü olan dişi. Bu da mavi kanat kuyruk mu? Evet, mavi kanat kuyrukta ikinci olan dişimiz.
Bangoları biraz hızlı geçeceğim eğer derece almadıysa. Bu da kuyrukta birinci olan, tertemiz, pırıl pırıl. Kuyruk kesmesi, gaga yapısı, gülünü tam buradan göremiyoruz. Ama ben şöyle yandan yandan görüyorum. Gül yapısı, kafa yapısı, gaga yapısı, kuyrukta bu da birinci olan kuşumuz. Evet, hünkârlara biz devam edelim. Eğer 4 tane kuş geldiyse o kategoride yarışma hakkına sahip oluyor. Derecelendirmek için. Evet, bu da boğma varyetasının 87.8'de birinci olmuş bir kuşumuz. Boğma ırkında diyelim. Bu da 68 almış. Evet, bunun kafa yapısındaki beyazlıklardan dolayı olabilir. Bilemiyorum şimdi. Puanladıkları cetvel bu. Hepsinden tüy yapısı, kafa yapısı, gaga yapısı, göz yapısı, duruş, poster, desen pareleri, her şey tek tek puanlanıyor. Bu da boğmada ikinci olmuş. 84.4 puanla Hünkârı boğma kategorisinde ikinci olan. Bu da boğma, kırmızı boğma herhalde bu. 83.8'de üçüncü olan kuşumuz. Hepsi birbirinden değerli. Ne oldu kızım? Aferin kızıma. Aferin sana. Aferin, gel. Bu da elle bakılmış %90 arkadaşlar. Bak. <laughs> Gel de sevme bunları. İşte yaradan Mevlam ya. İşte Mevlam da bizim sınavımızı bundan verdi. Bunlardan uzak kaldık. Değil mi oğlum? He? He? Aferin sana. Aferin sana. %99 elle büyümüş bir yavru arkadaşlar. Oo, verene kurban oldu. Maşallah. He. Ne oldu oğlum? He? Ne oldu? Ne oldu? He?
Maşallah. Şöyle de sonuncusunu göstersin o elimizde oynarken. Bu da 73.8 almış puanlamada. Bir boğma, kırmızı boğma. Aferin lan sana. Şöyle hünkârı kısmını da bitirmiş olalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın. Kelebekler de burada. Onları da birazdan çekeceğiz.